Sallanıyormuş.
İşte bizde mesela ben asansörde yakalandım arkadaşlar. Hiç de fark etmedim.
Onun asansörde yakalanması da çok kötü bu arada. Poppy mi tut dedim. Tuttum abi. Oh, Poppy ikiledim abi. Nah bulur o bir daha. Ha! Jarvan üç chat. Jarvan üç, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Oha, Jarvan mı işledin?
Evet. Neden?
Bilmiyorum, bir canım kaldı.
Abi her şeyi sattım ben. Sen bir eklenti falan mı aldın? Bana söylemiyorsun.
Hayır.
Ee, eşit. Eşit. Eşit.
Ya şaka.
Evet oynuyorum Satçım canım benim. Oynuyoruz. Hatta serverımız da var bir tane de. Server e, sahibi olan kişi uyuyor şu anda. Giremiyoruz. Yoksa yayında Minecraft oynayacaktım bugün normalde.